Bugün sizlerle beraber Pac-Man oynayacağız. Girelim hemen. Başladı, ben Pac-Man'i çok iyi oynarım. Bayağı iyi oynuyorum. Pac-Man, ah! Pac-Man'i benden daha iyi oynayan varsa gelsin. Türkiye'de ama. Çok yani genellikle oyun oynarken Pac-Man oynuyorum çünkü yani çok fazla Pac-Man oynuyorum. Fazla değil de yani oyun oynadığımda da Pac-Man oynuyorum yani sadece internetim olmazken değil yani. Arkadaşlar ama Pac-Man'i bitiremedim yani. Hemen kaçalım. Orada bir şey yapamazdım. Beni sıkıştırıcı oldu. Sıkıştırdılar. Neyse zaten bitti. Ya hayır. Hadi koş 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 koş. Ya. Tamam. Birinci round bitti. Hemen. Hadi 3 tane can.
Ajan geldi. Öyle din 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 sesi geldiğinde can geliyor. Yok yine bir şey yapamam ya. Çok sıkıştırıyorlar. Hatta böyle ben level bitirerek sonlarında neler olduğunu şey yapıyorum. İki kere böyle bitirince böyle bir animasyon çıkıyor. Ben bu animasyonu çok gördüm. Çünkü bitirdiğim için. Bakın üçüncü meyve armut, ikinci meyve çilek oluyor. Ya 4 kişi sıkıştırdılar. 4 kişi sıkıştırdılar. Benim cana ihtiyacım var. Şöyle hemen. Hop 200. Şunda. Koşmam lazım. Ya. Güzeldi güzeldi. Tamam. Tekrar hemen. Arkadaşlar Pac-Man'i bazı kişiler biliyordur belki. Google Play Games'i indirebilirsiniz. Şeyden, Play Store'dan ya da App Store'dan. App Store'dan indiriliyor mu bilmiyorum. Çünkü Apple bir cihazım yok. Hiç de olmadı. Top sıkıştırırım ben de böyle.
Arkadaşlar kırmızı bizi direkt yakalamaya çalışıyor. Yani sadece kırmızının ne yaptığını biliyorum. Yani kırmızı en korktuklarımdan biri. Bak benim yakınlarıma gelsinler bir. Bak niyeyse şunun yanına geldiğimde bak yanlarıma gelmiyorlar bak. Ne yapıyorsunuz? Bakın böyle duruyorum. Etrafımda dolaşıyorlar, gelemiyorlar buraya. Bakın buraya gelemiyorlar. Tabii oraya çıktığımda gelebiliyorlar. Ah! Neyse. Hemen şöyle bitti. Bir tur bitirince böyle oluyor. Hiçbir şey olmuyor. İkinci meyve çilek, birinci meyve kiraz. Şöyle hemen puan toplayalım. Bakın buradayken biraz gelemiyorlar. Şaka şaka gelebiliyorlar tabii ki de. Ama niye o biraz önce şey gelemiyorlardı? Yoksa birinci tur olduğu için mi hızlı geliyorlar? Of, iki. İki can. Ya can. Ya! Nyam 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 nyam. Şöyle sağa sola falan döneyim. Hayır ya, niye döndüm ben oraya? Niye döndüm ya? Bak şuradaki tüm yerleri bitirmişim. Buradaki yerleri hiç almamışım neredeyse bak. Hemen sizi bir bayıltalım. Can geldi. Can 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 can.
Hoppa. Tamam. Güzel güzel. İki canımız var şu an. Bir kere daha bitirir miyiz lan bir tur daha? Bilmiyorum. Bak burada büyülüyor şey yok. Şu büyük. Bak arkadaşlar şu büyük yemleri alınca bu arada şey onlar hayalet oluyor. Ay işte şey oluyor. Biliyorsunuzdur zaten. Fark etmişsinizdir. Çoğu kişi Pac-Man oynamıyor. Koş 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 koş. Hop yedim. Gel sen de seni de yiyeyim. Yok yiyemem onu. Şu meyveyi alalım. 500 puan. Sıkıştırdılar yine. Tamam bitireceğim. Ya hayır. Hayır hayır ya. Hayır bu olamaz ya. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber Pac-Man oynadım. Görüşürüz. Bay bay.